Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. on dört günlük hediye etkinliği, ittifak ve tek kişilik ödüller yavaş yavaş çıkmaya başladı. Gerçekten çok iyi ödüller var. Büyük kristalin içinde Alfa iki, Alfa üç, beş yıldız taşları, süper yetenek taşları, altı yıldız bağlantı parçası. Gerçekten çok iyi ödüller var. Cevher, altı yıldız Nexus, altı yıldız cevher. Yani ne kadar çok hediye yapılırsa o kadar iyi şu anda. Ya zaten aşamalarda da gayet iyi aşamalar veriyor. İttifak aşama ödülleri ve ittifak sıralama ödülleri. Sıralama ödülünde İttifak olarak gerçekten Nexus'lar. Zaten ilk ittifak köşeyi dönecek. İlk on ittifak bayağı sağlam ödül alacak. Gerçekten ittifak sıralaması, ödüller çok iyi, ittifak ödülleri. Resmen bir tane daha R dört atılır yani. En iyi olan ittifak bir R dört daha kısa süre içinde atar. Ondan sonra yüzde birden sonra ödüller düşmeye başlıyor ama yüzde bir ile yüzde beş arası gerçekten çok iyi ödüller var. Ötekiler de kötü değil yani, ittifak olarak yüzde on bir ile yüzde yirmi beş arasına girildi mi gerçekten çok sağlam ödüller var. Bu da tek kişilik etkinlik aşama ve sıralama ödülleri. Aşama ödülleri normal, aşama ödülleri de kötü değil, tek kişilik. Bunda da hediye gönderme. Zaten krediler falan derken en sonda beş bin parça altı yıldız veriyor. Zaten bunun tek kişilik müsabakanın ödülleri devasal yani. Birinci ile otuzuncu arasında resmen bir sürü eşya. altı yıldız süper yetenek taşları, altı yıldız genel uyandırma. Zaten altı yıldız Wolverine X veriyor. Yani ilk şöyle baktığınızda ilk, ilk otuza giren zaten gerçekten çok sağlam bir ödül oluyor eşya olarak.
İlk otuz bir ile altmış arası o ödül de gerçekten çok süper. İlk altmış ile dokuz doksan arası onda da Nexus'lar, S beşler, sonra süper yetenek taşları, uyandırma. Yani gerçekten bu işte krediyi basan çok sağlam hesabını toplayacak gibi bu etkinlikte. Ondan sonra zaten yavaş yavaş yüzde bire geldi mi düşmeye başlıyor ama yüzde bir, yüzde beş bile çok sağlam ödül yani. Sıralama ödülleri de böyle devam ediyor. Gerçekten çok sağlam olmuş ödüller. on dört günlük hediye gönderme etkinliği.